Mutlu Çiftlerin Sırları diye biri paylaşmıştık. İkinciyi paylaşmak istiyorum. Madem Sevgililer Günü haftası, günü haftaya çeviriyorum. Tamam mı? 2, 12, 2, 10. Bir seferde 12 filmin birden oynadığı büyük sinema salonlarına gitmeyi çok severiz. 2 bilet alırız. Hangi film veya ne zaman olduğu da önemli değildir. Oraya gideriz, içeriye girip otururuz. Ve eğer ilk 10 dakikada filmi beğenmezsek gidip başka bir film salonuna gireriz. Salonlar arasında geziniriz. Bazen hoşumuza gidecek bir film bulana kadar 10 film denediğimiz bile olmuştur. Bu güzel bir maceradır bizim için diyor. Bunu bir çift mutlu evliliklerinin sırlarını açıklarken söylüyor. Şunu unutmayın ki evliliğiniz içerisinde seçim yapmalısınız efendim. Sadece film değil, senaryo da seçmeli. Yani gideceğiniz filmin senaryosunu da okumalısınız, değil mi? <clears throat> Evliliğinizin senaryosu, hatları, hikayesi, ilişkinizde neyi istediğinizi de seçmelisiniz. Bu bir romantik macera mı yoksa korku filmi mi? Bunun son 2 dakika, 2 ay ya da 10 yıl, belki 60 olması sizin isteğinize bağlı. Yani siz kendi filminizin senaryosunu nasıl yazmak istiyorsunuz? Bu evlilik senaryosu nasıl? Hı? Fakat evliliğinizin gişe rekorları kıran bir film veya fiyasko olacağı konusunda etkin bir rol oynadığınızı unutmayın. Çok önemli bir açıklama bakın. Fakat evliliğinizin gişe rekorları kıran bir film veya fiyasko olacağı konusunda etkin bir rol oynadığınızı unutmayın. Evet. Bu mutlu çiftlerin sırlarından birisi. Ruhsal mesaj, meleklerden bir mesaj bırakıyorum. Günün mesajı. Bu durumla bağını kopar. Ne varsa kolektife gelsin dedim. Kolektifte bu durumla bağını kopar. Bununla ilgili bir şeyle ilgili bağ kurmak için Baş melek Mikail, senden parlak renkli kılıcım, korku ve drama olan tüm bağlarımı koparman için kullanmanı istiyorum. Biraz fantastik bir melek kartları olduğu için. Bir durum getirin gözünüzün önüne, kişi ya da durum. Neyle bağınızı kesmek istiyorsanız o durumu ya da kişiyi canlandırın, düşünün, hissedin. Ve ona şunu söyleyin. Yaradan'ın baş meleği Mikail. Önce Yaradan'dan, sonra senden. Yardım meleği olduğuna göre onu da araya katabiliriz. Tabii ki önce Allah'tan isteyeceğiz ama Allah da bizim için meleklerini görevlendirsin, değil mi? Baş melek Mikail, senden parlak renkli kılıcımı, korku ve drama olan bu düşündüğüm şey neyse onunla aramda korku ve drama olan tüm bağlarımı koparman için bu olay veya kişiyle aramda korku ya da drama bağlı olan tüm bağlarımı koparmam için kullanmanı istiyorum bu kılıcı Baş Melek Mikail. Böylece ben de kılıç iniyormuş gibi şöyle canlandırın ve o şeyle aranızda o Mikail'in bağları koparan kılıcının işlediğini düşünün ve kesin. Barış ve huzurum içinde her yerde olduğu farkındalığına odaklanabilirim artık. Barış ve huzurun içimde her yerde olduğu farkındalığına odaklanabilirim artık. Tamam mı? Bu böyle. Ve işaret kartlarından sevgili Mine Ölmez'den gelsin. Hadi bakalım. İletişim. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. 3 tane kart seçeceğim. Üçünü de seçebilirsiniz. 3 taneden birini de. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullanın. Bakın benimki mavi taşlı işte görüyorsunuz. Safir. Çünkü <clears throat> sürekli boğazımla sizinle konuşuyorum, seanslarımda konuşuyorum. Şimdi grup çalışması var aşağıda, biraz sonra 7 dakika o başlayacak. İnsanlar gelmeye başladı aşağıda, beni bekliyorlar alt katta. Onlar Gelirken ben de burada canlı yayın yapıyorum. Gün boyunca konuşacağım. Benim için de önemliydi. Evet, bugün iletişim önemli. Mavi fular takabilirsiniz. Mavi taşlı bir kolye takabilirsiniz. Mavi şişede kodladığınız bir suyu içebilirsiniz. Efendim, şişenizi maviye boyayabilirsiniz. İletişimle ilgili günlerde onu iletişim için kodlayabilirsiniz. Tamam mı? Evet ve ikinci kartımız ne? Mutluluk. Güzel. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol, iç huzurunu koru. Evet. Bir tane daha. Telepatik ve bağlar ve rüyalara dikkat et. Peki, telepatik bağlar ve rüyalar. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Ben de veriyorum. Vallahi bunların hepsi bana çıkmış yani. Benle birlikte size de çıktı mı? Kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek, merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin. Evet, 4 Anlaşma kitabı, günün kitap önerisi. Don Miguel Ruiz'in kitabı, daha önce de sayfamda pek çok kez paylaştım. Toltek bilgeliğine dayanan 4 basit ama çok güçlü anlaşma ile hayatınızı dönüştürmenize yardımcı olacak bir kitap okumuş olabilirsiniz. 4 Anlaşma kitabını öneriyorum. Kişisel özgürlüğe ulaşmak ve zihinsel huzura kavuşmak için rehberlik niteliğinde bir kitap. Günün filmi de Çağan Irmak'ın duygusal derinliği ve insan ilişkilerine dair ince gözlemleriyle kişiselgelişim açısından empati artıran bir film. Kendinizle ve sevdiklerinizle olan bağınızı sorgulatabilir. Issız Adam filmi. Seyretmeyenler seyretsin. Issız Adam filmi. Evet, günün sorusu, günün niyeti, günün his yüklemesi. Bunları not almıştım. Günün duası, günün olumlaması, Sizi bekliyor efendim. Günün sorusu, hazır mıyız? Kitabın adı Dört Anlaşma, Ötesi Yayınlarından çıkmış olduğunu hatırlıyorum. Ben bugün hayatımda daha fazla sevgi ve huzur yaratmak için neyi seçebilirim? Benimle birlikte sorar mısınız? Hı? Ben bugün hayatımda daha fazla sevgi ve huzur yaratmak için neyi seçebilirim? Ben bugün hayatımda daha fazla sevgi ve huzur yaratmak için neyi seçebilirim? Ben bugün, benimle beraber söyleyin. Ben bugün hayatımda daha fazla sevgi ve huzur yaratmak için neyi seçebilirim? Bugün sevginin ve huzurun rehberliğinde kalmayı ve her durumda içsel dengemi korumaya niyet ediyorum. Bugün sevginin ve huzurun rehberliğinde kalmayı ve her durumda içsel dengemi korumaya niyet ediyorum. Bugün niyet ediyoruz beraber tekrar tekrar. Bugün sevginin ve huzurun rehberliğinde kalmayı ve her durumda içsel dengemi korumaya niyet ediyorum. Günün his yüklemesine gelince, Yaradan'ın tanımından sevgi dolu, huzurlu ve dengede olma hissini biliyorum. Yaradan'ın tanımından sevgi dolu, huzurlu ve dengede olma hissini biliyorum. Ve bunu günlük yaşamımda kolaylıkla deneyimleyebiliyorum. Benimle beraber hissederek, inanarak Yaradan'ın tanımından sevgi dolu, huzurlu ve dengede olma hissini biliyorum ve bunu günlük yaşamımda kolaylıkla deneyimleyebiliyorum. Ve günün duası. Sevgili Yaradan'ım, gücümü sen bana akıt. Sevgili Yaradan'ım, bugünü sevgi, huzur ve anlayışla geçirip tüm deneyimlerimden ilham almam için bana rehberlik et. Kalbimi sevgiye, aklımı huzura aç. Şükürler olsun. Sevgili Yaradan'ım, bugünü sevgi, huzur ve anlayışla geçirip tüm deneyimlerimden ilham almam için bana rehberlik et. Kalbimi sevgiye, aklımı huzura aç. Şükürler olsun. Ve günün olumlaması, ben sevgi, huzur ve denge frekansında yaşıyorum. Hayatımın her anında bu enerjiyi hissediyor ve yayıyorum.
Ben sevgi, huzur ve denge frekansında yaşıyorum. Hayatımın her anında bu enerjiyi hissediyor ve yayıyorum. Anlaşıldı mı? Dişiller ne düşünüyor bugün? Göz göze diyor dişiller. Kendim olduğum her hali çok seviyorum ve biliyorum ki ben kendimi sevdikçe sen beni daha çok seviyorsun. Tamam mı? Ve erillerle ilgili hazır mıyız? Bilmiyorum diyor eriller. Kendimi hazır hissetmediğim hiçbir konuda benden bir şey alamazsın, beni zorlama diyor eriller, haberiniz olsun. Tamam mı?